Pardon, buradan ticaret taksi geçiyor mu?
Nadir yani, 200 saatte bir geçer.
Hadi ya, buraları da pek fazla bilmiyorum. Saat de geç oldu, işe geç kalacağım.
Hanımefendi, ben sizi götürebilirim.
Aa, ne münasebet, siz kimsiniz ki beni götüreceksiniz?
Korsan taksi.
Ay çok pardon, Şişli'ye kaça gidersiniz?
Dur bir hesaplayayım. 300'e giderim.
Siz ne hesapladınız?
Gidiş geliş benzin fiyatını hesapladım.
Pes yani, gidişi hesapladınız da geliş ne alaka?
Gelişte araba su yakmıyor herhalde.
Bir saniye bekler misiniz? Ulan bu cingöz adam beni 200 liraya götürmez. Neyse, bir yolunu bulurum ben. Tamam, gidebiliriz. Müsait bir yerde inebilir miyim?
Buyurun.
Buyurun.
Hanımefendi, 300'e anlaşmıştık.
200 lira kurtarmaz mı?
Hanımefendi, 200'den fazla benzin yaktım be.
Bir saniye, acil telefon açmam lazım. Alo, polis mi? Bir ihbarda bulunacaktım.
Hanımefendi, polisi neden aradınız?
Neden rahatsız olduğunuzu anlayamadım.
Tamam tamam, 200 lira kurtarır, tamam. Pardon, merak ettim, polisi neden aradınız?
Cüzdanımı çaldırmıştım, ihbarda bulunacaktım.
Hadi ya, tüh.
Sen cin gözsen ben dört gözüm.